Evet. Birazdan parça var. Hop hop. Aa. <laughs> Gazetenin içinde bıyık var. Evet, kullanma kılavuzu çıktı. Parçaya nasıl takacağımızı gösteriyor. Anne, biz parçaya takacağız. Ha? Ne? Ne diyor? Söylesene. Evet arkadaşlar, böyle kullanma kılavuzu çıktı. Açıyorum. Ne diyor? Kaskın önünü düşür. Ha, burun da var. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl olduğunu size göstermek istiyorum. Bu birinci paket. Bakın böyle gözleri falan var. Şimdi ikinci paketi açıyoruz. Kaslı olan var burada da. Burada da ikinci paket. Burada içinde galiba muz arabası var. Biz kurup geliyoruz.